Hi YouTube, ben nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Bugün sizinle beraber son bir tane maçım kaldı bir şey için. O zaman geçelim Brawl Stars'a. Bu arada yanımda kuzenim de var. Evet arkadaşlar, Edgar'ı yapacağız. <laughs> Konuş Ayaz.
Arkadaşlar altta da benim kanalım var. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet bu arada. O zaman geçelim.
Dur dur aga. Durdurdun değil mi?
<laughs> Başlattım, devam ediyor.
Aga ya. Kuk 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 kuk.
Kanka devam ediyor video. Ay kesmeyeceğim buraları.
Ne?
Kesmeyeceğim lan, kesmeyeceğim. <laughs>
Televizyona geyik sesi açtım, haberiniz olsun.
Evet arkadaşlar. Yani Ayaz öyle bir şey yapmadı, neyse. Devam ki.
Ben öyle bir kötü. Aga bu arada.
Arkadaşlar. Efendim Ayaz.
Birinci olursak bir maç kalıyor. İkinci olursak pardon, birinci olursak direkt bitiyor.
Birinci olursak bitiyor. İkinci olursak bence bu maç üçüncü olacağız.
Aynen. Ya.
Hiç yük kasamadık.
Ya sıkıntı yok.
Ne sıkıntı yok. Aa doğurdum seni.
Biraz.
<laughs> Şevval'i kessem.
Oo arkadaş.
Şevval'i kessem. Şevval'i kessem. Tamam, iyi oldu. Aksel'i de kessem. Hayır. Oho.
Aga.
Aga ölmezsin. Ölmezsin değil mi?
Aga bana saldırıyorlar.
Aa tamam. Artık sıkıntı değil. Lan yapmayın ama yine de ölmeyin ha. Bu Dynamike niye başka aksesuar seçmiş lan? Keserim ben bunu. Aga ben çok kötü oynuyorum ya video karşısında. Daha demin lan dördüncü olduk ya.
<laughs> Ya aga ya.
Ne yapıyorsunuz ya? 979'a düştük arkadaşlar.
Birinci
Maçın sonuna geçelim.
kaybediyor, bu ne?
Arkadaşlar 970'e düştük. Ya daha demin ne güzel kasıyorduk ya. Hiç yenilmeden geldik buraya kadar ya. Arkadaşlar sonuna geçecek.
Aga bu arada bize
Arkadaşlar iki takım kaldı. Aga bak. Aga yuh. Ben aga tam ikinciyiz. Arkadaşlar ben şu an böyle oynadığıma bakmayın.
Aga ben saf altın. Aga çok iyi olmuş lan. Saf altın. Saf gümüş nasıl? Aga saf altın çok iyi duruyor.
Allah Allah.
977 kupayız. Ben 977 kazanırsak, birinci olursak 8 kupa veriyordu değil mi Ayaz? 8 9 977 986. Ayaz konuşsana.
Efendim aga.
Arkadaşlar video sonuna geçelim. Arkadaşlar daha maç yeni başladı. 11 yük olduk yani. Adamlara baksana 3 yük 0 yok. Yani kazanmamız yüksek. Şöyle. Görünmez olsana. İyi vurdu. Çok iyisin. Çok iyisin. Ah be adam kaçtı kaçtı. Aga ölmezsin bari. Tamam. Hayır.
Tamam.
Ratatatam. Ah be kaçtı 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 kaçtı. Tamam daha almayacağım. 20 yüküz bak. 20 yüküz. Bu maçı kazanamazsak var ya.
Aga ben ölmemem lazım.
Benim de ölmemem lazım. Ogoyo. İki takımdan birini öldürmemiz lazım. Tamam.
Astop'u öldü.
Tamam ben Ales'i kestim. Hayır. Lan yeter, bu kaç vuruyor bana? Aga 26 yüküz lan. Hayır hayır. Aga çok vuruyor.
Bir vuruş.
Yes. Evet arkadaşlar. 10'a 0 oynadı Ayaz. Aga.
I am Coldmain.
987 2 dur 2 artı 8 10. 997 olacağım bu maçı kazanırsam. Bu arada oruç tutanlar kendini belli etsin. Şarjım 4 hızlı olmalı. <laughs> Oruç tutanlar kendini belli etsin. Ben oruç tutuyorum bugün. Ve gebereceğim. 2 saat kaldı şurada. Baksanıza. Saat 5'e geliyor. Yani videolar artık az atılmaya başladı arkadaşlar. Çünkü bizim de böyle işlerimiz var. Okula gidiyoruz. Sınavlar başlayacak. Bu arada Kit geldi takıma.
Sınavlar bize çok güzel monte olacak.
Aga ya çok kötü olacak o.
Aga hani biz kar tatiliydik ya.
Hı hı.
Ondan dolayı bir tane bile konuşamadık. Şimdi bir sürü konuşuyoruz. Her gün 80 tane konuşuyoruz.
Bir sürü ödev veriyorlardır lan size. Bize çok az veriyorlar.
Her gün 4, her gün 6 sayfa yazı yazıyoruz İngilizceden.
Neymiş? Ben kesin artık şunları.
O ona takıyor, ben ona takıyorum. Şuna takıyor aga.
Aa, şurada bir adam var.
Bu arada facecam'imi açayım mı arkadaşlar? Aga o sana nasıl öyle vurdu lan? Çok fazla vurdu. Arkadaşlar Ayaz öldü. Diğer dünyaya gitti Ayaz.
Aga tuşakları patladı. Bana
Arkadaşlar maçın sonuna geçelim. Başlatıyorum. Arkadaşlar 3 takım kaldı. 19 yükü. 2 maçtır böyle bir sürü yükümüz oluyor. Hayır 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 hayır.
Doğduğum gibi öleceğim ama.
Kestim onu. Ben niye hipercharge bastım ya? Tam kazandık arkadaşlar. 997 kupa olacağım lan. 998 hatta. Arkadaşlar 998 kupayım. Son maça geçelim. Arkadaşlar eşleştirme yeri çok uzun sürdüğü için durdurdum, orayı kestim.
Aga sınav.
Durdurdum diyorum, kestim işte.
Aga bu arada bizde bu hafta sınav var.
Aga lan oyuna bug oldu arkadaşlar, görüyor şu an. Baksanıza ismime filan. Baksana kalan takım sayısına bakın. Oyun bozuldu. Canım 3 olarak gözüküyor.
Ne?
Evet.
Ne dediğini duyamadım.
Oyun bozuldu bende.
Ne oldu ki?
Bilmiyorum. Ha, şeyler gözükmüyor. İsmim gözükmüyor lan. Kalan takım sayısı gözükmüyor. Ogo arkadaşlar. Maçta görür yazılar gitti. Canım 931, 941 filan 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 diye artıyor da. Mesela senin canın yok Ayaz. Gözükmüyor yani. İsminde Ayaz Reis'ten Reis gözüküyor sadece. Reis 66 56 2 gözüküyor. Benim hiç ismim gözükmüyor. Ogo bunlar kaç yük lan? Yük gözükmüyor. 4. Biri 4, diğerini bilmiyorum.
8
Kaç takım kaldı aga?
8 4.
Arka videoyu izle Ayaz. Ben yorum yap filan filan da. Ogo kaç takım? 2 kişi öldü. Ölme be.
Ölmüyor lan bu. Aga şunu öldür de.
Aga çok kötüyüz. Benim kaç yüküm var aga şu an?
8.
Gözükmüyor lan arkadaşlar. Ha, 3 takım gözüküyor. Tamam şimdi 3 takım gözüküyor. Oyun bozuldu lan son maçta. Hadi be, 2 takım kalsın. 2 takım kalsın lütfen lan. Hadi 1000 kupa geliyor.
İki takım. Bak oyun çöktü arkadaşlar.
Neyse saldık.
Lan oyundan attı beni. Aga geri girdim oyuna. Şarjım 2 bu arada. Direkt şarj aldım.
8 kupasın.
Arkadaşlar kupam gözükmüyor. <laughs> Son maçın şeyi bu ya. Aga.
1008 kupasın lan.
Bakayım. Arkadaşlar 1000 kupa oldum. İnanamıyorum. 1000 kupa olduk lan. 10 dakikalık video. Şarj aletini takamıyorum şimdi. Lan gitti. Aga maçı git. Videoyu şimdi yayınlayacağım. Git izle aga. Maç çok kötü gözükmüyordu. Arkadaşlar biz burada videoyu kapatalım. Birkaç gün sonra veya bir hafta iki hafta sonra Stu'nun videosu gelecek. 1000 rank yapma videosu. Kostüm alabiliriz belki. Disco Stu alabilirim. Ne bileyim. Ama bir yandan da şu an arkadaşlar YouTube'dan para gelmiyor. Az abonemiz olduğu için veya yorumlarımız olduğu için, az olduğu için işte. O yüzden para gelmiyor. Para yatıramıyoruz. Bir yandan da küçüğüz. Aga o değil de ben hırsız Edgar'ı alabilirim. Biriktirip.
Yoktu benim kulübe gelsene, benim kuzenim sen.
Aga Fenerbahçe kulübündeyim. Arkadaşlar bu arada kulübümüzün ismi YT Ayaz Reis 66562.
Aga benim kulüp.
Aga benim de ismimi yaz lan. Arkadaşlar kulübümüz böyle. ID'mizi de gösterelim. Ayaz'ın kulübü. Beni başkan yardımcısı yap. Şimdi açtık. Ayaz'ın böyle. Bu arada kanalın altına Ayaz'ın hesabını bırakırım. Oyun çöktü ya. Terfi ettim, terfi ettim. Lan arkadaşlar. Benim de ID'm böyle GQR22Y9QJ. Lan bu böyle değildi. Ben ezberlemiştim bunu.
Aga beni seç.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.